Arkadaşlar, bu videomuza Nicel Araştırmalar 2 konusuyla devam ediyoruz. Konu başlığımız deneysel araştırmalar. Araştırmacı tarafından oluşturulan farkların bağımlı değişken üzerindeki etkisini test etmeye yönelik çalışmalardır. Deneysel desenlerde temel amaç değişkenler arasında oluşturulan neden-sonuç ilişkisini test etmektir. Araştırmacının bu amacını gerçekleştirmek için en az iki farklı koşulun olması, grupların karşılaştırılması, bağımsız değişkenin manipüle edilmesi, bağımsız değişkenin düzeyleri olan işlem gruplarına seçkisiz atama yapılması ve dışsal değişkenleri kontrol altına alması gereklidir. Bir deneysel çalışmada dışsal değişkenlerin etkilerini en aza indirmek ya da kaldırmak için gruplara seçkisiz atama yapılabilir. Dışsal değişken sabit tutulabilir, dışsal değişken çalışmaya dahil edilebilir, dışsal değişkenlere göre denekler eşleştirilebilir, dışsal değişkene ait puanların bağımlı değişken üzerindeki etkisi kovaryans analizi ile istatistiksel olarak kontrol edilebilir. Deneysel araştırmaların türleri. Deneysel desenler. Burada bir tablo var arkadaşlar, 3 gruba ayrılmış. Bağımsız değişken sayısına göre, deneme koşullarına göre ve denek sayısına göre. Şimdi bunları açıkladığımızda bağımsız değişken sayısına göre tek faktörlü, çok faktörlü. Deneme koşullarına göre gruplar arası, gruplar içi ve karışık. Denek sayısına göre ise tek denekli, çok denekli şeklinde sınıflandırılmış. Bu desenlerden sadece gerçek deneme desenlerinde deneklerin deneysel koşullara denek havuzundan seçkisiz atanması söz konusudur. Yarı deneysel desenler. Eşleştirilmiş grupların seçkisiz bir şekilde deney grupları olarak atandığı çalışmalar. Birazdan okuyacağız, bu seçkisiz, yansız anlamında kullanılıyor arkadaşlar. Zayıf deneysel desenler. Ne denek temelinde seçkisiz atamanın olduğu ne de grup eşleştirmenin olduğu çalışmalara işaret eder. Denekleri eşleştirme. Bağımlı değişkenle ilişkili olduğu düşünülen değişkenlere ait değerleri aynı olan denek çiftleri oluşturulur. Çiftlerden biri birinci gruba, diğeri ikinci gruba atanır. Grup eşleştirme. İlgili değişkenlere ait grup ortalamaları bakımından denk iki grup oluşturulur. Seçkisiz atama. Denekler deney ya da kontrol grubuna seçkisiz yani yansız bir şekilde atanır. Zayıf deneysel desenler. Zayıf deneysel desenlerin ortak özelliği desende iç geçerliliği tehdit eden faktörlerin kontrol edilmemesi ve seçkisizliğin söz konusu olmamasıdır. Zayıf deneysel desenler, tek grup ön test son test deseni, statik grup karşılaştırmalı desen ve statik grup ön test son test deseni olmak üzere üçe ayrılır.
Tek grup, ön test, son test deseni. Deneysel işlemin etkisi tek bir grup üzerinde yapılan çalışmayla test edilir. Deneklerin bağımlı değişkene ilişkin ölçümleri uygulama öncesinde ön test, sonrasında son test olarak aynı denekler ve aynı ölçme araçları kullanılarak elde edilir. Gerçek deneysel desenlerde şu şekilde açıklanıyor. Deneklerin bağımsız değişkenin düzeylerine, gruplara seçkisiz olarak yerleştirildiği çalışmaları tanımlar. Üçe ayrılıyormuş arkadaşlar. Tekerleme gibi yine okuyorum. Ön test, son test kontrol gruplu seçkisiz desen, son test kontrol gruplu seçkisiz desen ve eşleştirilmiş seçkisiz desenler olmak üzere üçe ayrıldığını belirtmiştik. Ön test, son test kontrol gruplu seçkisiz desen. İlk olarak daha önce belirlenen denek havuzundan seçkisiz atamayla iki grup oluşturulur. Gruplardan biri deney, diğeri kontrol grubu olarak seçkisiz bir şekilde belirlenir. Daha sonra iki grupta yer alan deneklerin uygulama öncesinde bağımlı değişkenle ilgili ölçümleri alınır. Uygulama sürecinde ise etkisi test edilen deneysel işlem deney grubuna uygulanırken kontrol grubuna uygulanmaz. Son olarak gruplardaki deneklerin bağımlı değişkene ait ölçümleri aynı araç ya da eş formu kullanılarak tekrar edilir. Deneysel işlemin etkisini görmek amacıyla deney ve kontrol gruplarının bağımlı değişkene ait ölçme sonuçları uygun tekniklerle karşılaştırılmalıdır. Büyük R harfi var, bununla ifade edilmiş. R, deneklerin gruplara seçkisiz atandığını gösterir. Yarı deneysel desenlere geçiyoruz. Hazır gruplar üzerinde grup eşleştirmenin olduğu ancak seçkisiz atamanın olmadığı desenlerdir. Seçkisiz atamayı içermeyen bu desenlerde sadece iki farklı eşleştirme türü dikkate alınarak gruplar belirlenir. Bunlar eşleştirilmiş ve zaman serisi desenlerdir. Eşleştirilmiş desende yansız atama kullanılmaz. Desende hazır gruplardan ikisi belli değişkenler üzerinden eşleştirilmeye çalışılır. Eşleştirilen gruplar işlem gruplarına seçkisiz atanırlar. Ancak eşleştirme çalışmaya dahil edilen grupların denk olduğunu garanti etmez. Bu ciddi bir sınırlamadır ancak seçkisiz atamanın yapılamayacağı durumlarda ciddi bir alternatif desendir. Eşleştirmenin hiçbir zaman seçkisiz atamanın yerini tutmayacağı unutulmamalıdır. Zaman serisi desende hem işlem öncesinde hem de işlem sonrasında tekrarlı ölçümler söz konusudur. Tekrarlı ölçümler diye de adlandırılan zamana bağlı değişimleri belirlemeye çalıştığımız araştırmalardır.
Tek denekli araştırmalar. Sadece bir ya da çok az sayıda deneye ilişkin bulguların yorumlandığı yarı deneysel bir araştırma türüdür. Değişimlerin grafiklerle izlendiği bir zaman serisi çalışmasıdır. Birden çok denekle yürütülürse bulgular her bir denek için ayrı ayrı incelenir. Araştırma denek üzerinde uygulanan birden çok aşamadan oluşur. Farklı aşamalar olması tekrarlı ölçümlerin yapılmasını gerektirir. Bu tür desenlerde A başlama düzeyini belirleme aşamasını, B ise deneysel işlem aşamasını göstermektedir. Tek denekli araştırmalarda iç geçerlik bağlamında tek, az sayıda denekle çalışılması hem deneyin hem de deneysel işlemlerin kolay kontrol edilmesini sağlar. Ancak aynı denek üzerinde çok sayıda işlem yapılması veri toplama araçlarının etkililiğini azaltabilir. Dış geçerlik bağlamındaysa seçkisiz örneklem alınmaması, çok az sayıda denekle çalışılması dış geçerliliği azaltır. Sonuçların genellenebilmesi için aynı desen birçok kez ve farklı deneklerle çalışılmalıdır. Arkadaşlar, konu özetlerini hazırlayan Hasan hocamız özet PDF'lerimizin arasına öğretmenler olarak duygularımızı, düşüncelerimizi ifade eden şarkılar, türküler de yerleştirmiş. Tabii ben bunları dinliyorum, size burada dinletemesem de. Ama bu çalışma sonunda en azından şunu dinletmek istiyorum. Sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Bakanım. Bakanım, ne yaptınız siz bize? Ne yaptınız?